Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunun neyse. Üçüncü bölümündeyiz. Böyle bir harita seçtim ve karakterlerimiz yine bunlar. Bu videoda İyi vs Kötü 2. İşte bu. Ama bu video uzun olmayacak. İlk 5 yapan kazanacak bu sefer. Çünkü ben bu haritada çok zorlanacağım galiba. Sen direkt suya düş. Bak çıkamıyor. İşte bu. Yine sıfır bacak açtım. Sıfır bacak mı deniyordu ya ona? He, sıfır bacak mı deniyordu ona? Beni çıldırtmayın burada, söyleyin. Gerizekalı. Küfür değil gerizekalı demek. <laughs> Neyse. Aa, geliyor. İşte bu. <laughs> Taktik taktik. Bizde taktik var kanki. Taktikleri yaparız, öldürürüz, birinci oluruz. Oha. Ay ben senin kalkanının 100.000 milyon trilyon. Aa, bunda gidebilirim bak. Ama yine ben kazandım yuh. Biliyor mu? Biliyor musunuz bu sefer ben kaybedeceğim sandım bunu. Uzay yastığı mı? Ne alaka neyse. Bu oyunda böyle bir reklam çıkacağını beklemiyordum. Bunch bal bekliyordum. Komiğimiz Bunch bal. Oha. Takla attığımda çok şaşırıyorum. Çünkü bu oyunda takla atmak o kadar kolay. İşte bu. O ana. Ana ne oluyor? Çüş. Çüş. Gerçekten de çüş. Az önceki video ne ya neyse. Ne diyorum ben? Öbür videolarla da bir şey demeyeceğim. Çünkü böyle videoları ne zaman yükleyeceğim belli olmuyor. Önceden çektiğimden. Öbür önceki videolar hakkında çok diyeceğim olmuyor ve 4-1 bu maçı kazanırsam video bitiyor. Ama önceki İyi vs Kötü'de ki favori haritamda da her İyi vs Kötü'de farklı haritada oynayacağım. Daha da çekişmeli olsun diye. Bir öl lan. Bana vurma. Bana vurma. Uy. 5-1. Ve favori haritama gireceğim. Başka bir lavsız harita bulacağım. Önceki videoda bazı lavsız haritaları es geçmişim. Da suluymuş da. Mesela bu ne?
Bomba kimde mi? Sen de patlasın kanki. Kimde patlayacak? Ama burada birbirimize vurma yok. Patlıyor. Seni... Aa, vurma varmış lan. İşte bu. Güzelmiş de ben favori haritama gireceğim. Favori haritamda çok proyum. Gia. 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 Pardon. <laughs> Go. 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 <laughs> Ya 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 ben seni var ya. Neyse. İn kafana. İnsin senin o küçük kafana. Senin kafan küçük mü? <laughs> Ne alaka? Öldü. Be. Neyse. Bu sefer dalga geçmeyeceğim. Bu sefer salaklık yapmayacağım. Bu sefer akıllı ve uslu olacağım. Ötelere hiç gitmemiştim. Ötelere gideceğim. Hayır. Hayırlara geri döndük. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Şimdi de diğer öteye gidiyorum mal gibi. Yoksa gel lan buraya. Oha. Gelirken öldü. Salak mısın? Gelirken öldü lan. Bu bot ya galiba çok kolay ölüyor. De ben de bu haritada iyiyim bir kere. Ya da belki de bir oyuncudur da. Oyuncu nasıl? Nazar değdi, nazar değdi. Emir o nazarı kaybet. Ne diyorum lan ben, <laughs> neyse. Bak ilk iki maçta güzel yendik. Sonra bize ne oldu? Ha? Şeyine şeyine vururum. Ya nasıl ya? Bununla da başlamayalım ama. Bu ne? Bu ne lan?
Ben bunu GTA 5 sanıyordum, neyse. Ne alaka GTA 5, ne alaka bu reklam? Ölecekti ya. Ben ölüyorum, o nasıl ölmüyor? Heh, öl şükür. Şükür ya. Son maç. Geliyorum. Oha, ben ne yaptım? Abone olun, like atın, bye.